Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kabak yemeği çok lezzetli. Bu lezzeti sizinle paylaşmak istedim. 3 adet kabak alarak başlayalım. Küp şeklinde doğruyorum. Önce 2'ye, sonra 3'e bölüyorum kabaklarımı. Kabuklarını soymuyorum. Doğradığım kabakların üstüne bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Tuz kabağın suyunu bir miktar çekecek. Bu arada diğer sebzelerimi hazırlıyorum. Bir adet kuru soğanım var. Yemeklik doğruyorum. Tavama yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Sıvı yağım ısındıktan sonra soğanımı ilave ediyorum. Soğanlarımı kavuruyorum. Yumuşaması yeterli. Soğanlar kavrulurken havucumu hazırlıyorum. Bir adet havucu rendeledim. Rendelemiş olduğum havucu yumuşamış olan soğanlarımın üstüne ilave ediyorum. Havuçlarımı iri rendeledim. Pişince kaybolmaması için. Havuçlar soğanla birlikte kavrulurken diğer sebzelerimi hazırlıyorum. Kapya biberimi ince bir şekilde doğruyorum. Bütün sebzeler gerçekten çok güzel. Tam bir renk cümbüşü. Sarımsaklarımı da doğruyorum. 2 adet sarımsak kullanıyorum. Önce sarımsaklarımı ilave ediyorum. Kavruldukça bütün sebzelerin kokusu çıkmaya başladı. Üstüne de kapya biberleri ilave ettim.
Kırmızı çok yakıştı. Bu arada kabaklarım sulanmış. Sıkarak suyunu uzaklaştırıyorum ve sebzelerimi ilave ediyorum. Karıştırarak birlikte pişiriyorum. Domates de farklı bir aroma yemeğime katacak. Bir adet domatesi küp şeklinde doğruyorum ve domateslerimi de yemeğime ilave ediyorum. Karıştırarak alt üst ederek sebzelerimi birlikte kavuruyorum. En sevdiğim aşaması, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Fesleğen, kekik, karabiber, zerdeçal ilave edip karıştırıyorum. Sebzelerim neredeyse hazır oldu. Bir tutam da üzerine dereotu ilave edeceğim. Kabak yemeklerine dereotu çok yakışıyor. İnanın bu şekilde bile tüketebiliriz. Ama daha lezzetli olacak. Evet, bir güveç kabına sebzelerimi koyuyorum ve düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Boşluk kalmaması gerekiyor. Bu arada bir kabıma 2 adet yumurtayı kırıyorum ve çırpıyorum. Bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Birlikte karıştırıyorum. Güvecimin üstüne döküyorum.
Size sulu gelebilir. Yani piştikten sonra o sütten eser kalmıyor. Bir adet domatesi halka şeklinde doğruyorum. Güvecimin üstüne yerleştiriyorum. Hem servisi güzel oluyor hem de farklı lezzet katıyor. Üstüne de bir adet yeşil soğan doğruyorum. Buraya kadar beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Son aşamaya geldik. Bir su bardağı kaşar rendeliyorum. En son rendelediğim kaşarları da güvecimin üzerine serpiyorum. Fırınımı 180 santigrat derecede alt üst konumda ısıttım. Benim fırınım bu yemeği 35 dakikada pişirdi. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapıyorum. Çok beğenildi. Çok güzel bir yemek oldu. Çok hafif bir akşam yemeği olabilir. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.